Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları Elemeleri B grubunda Japonya'nın ev sahipliği yaptığı maçlara devam ediyor. Filenin Sultanları on dokuz Eylül günü Türkiye saati ile sıfır yedide Peru Milli Takımı ile karşılaştı. Millilerimiz çekişmeli geçen maçı üç bir kazandı. Ebrar Karakurt'un yirmi iki sayı ürettiği maçta ilk set yirmi beş on sekiz, ikinci set yirmi beş yirmi yedi, üçüncü set yirmi beş on yedi ve dördüncü set yirmi dokuz yirmi yedi skorla bitti. Filenin Sultanları Japonya'daki elemelerde üçüncü galibiyetini elde ederken üst üste on sekizinci maçını da kazanarak seriyi sürdürdü. Elemelerde dört maçı kalan Türkiye A Milli Kadın Voleybol Takımı, yirmi Eylül iki bin yirmi üç günü Türkiye saati ile sabah sıfır yedide Arjantinli kadın voleybolculara karşı mücadele verecek.